Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Şu mikrofon olmazsa arkadaşlar size ulaşmam biraz zor olacak diye düşünüyorum. Ara ara böyle e, kıyafetlerin arasında kayboluyor, ses problemi yaşıyorum. Hemen böyle mesajlarınızı görünce tüflüyorum, vahlıyorum. Diyorum tüf, o kadar emek verdim. Hani e, karşımdaki kişileri neden bu duruma sokuyorum? Neden benim yüzümden böyle zoraki bir video izliyorlar? E, bu durum beni de üzüyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Duru görü hislerim, öngörülerim ve yıldızname. En önemlisi yıldızname arkadaşlar. Suya bakarak yorum yapamıyorum. Çünkü sudan hiçbir şekilde bir destek alamıyorum. Benim de öngörüm bu yönde. Ee, ama e, yıldıznamemiz benim kurtarıcım, böyle sığındığım en yakın arkadaşım diyebilirim. Ee, umarım olumlu, beğendiğiniz güzel bir video olur. Ama olumsuzları da size aktardıysam, eğer işinize gelmiyorsa, eğer kendinizi iyi hissetmiyorsunuz, hissetmiyorsanız, duymak istemiyorsanız lütfen evrene gönderin gitsin. Çünkü kolektif bir bakım, kişiye özel değil. Ee, belki size uymayabilir ama farklı birine uyabilir. Kiminle enerjim tutuyor zaten yorumlarda nokta atışlarınızı, yorumlarınızı e, göreceğimi hissediyorum. E, ve şimdiden yorum yapan, beğeni atan, kanalıma abone olup bu videonun e, ilerlemesinde bana katkı sağlayan tüm izleyenlerime ayrıca teşekkür ediyorum. İzleyenin niyetine olsun, bütünün hayrına olsun. En güzel cuma sizin olsun arkadaşlar. Bakalım e, cumanın bereketi, huzuru, nasibi hafta sonunda sizleri neler bekliyor? Bunları baz alarak yıldıznamemi açacağım. Sizler de kendinizi özel, kendinize yakın bir niyet dilek tutun. Eğer o dileğinizi, niyetinizi videomda bulursanız arkadaşlar alıp kabul edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. İzmir'den kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Bakalım neler var neler. Neler var neler. Neler neler var. İki hafta öncesinde yaşadığınız bir problem var. doksan beş ve doksan dört doğumlu izleyenlerim. Ee, ve bu yani doksanla iki bin yılları arasındaki olan izleyenlerim de olabilir. Ya da böyle evladınızla gelin damat bağlantılı da olabilir. Ee, ama en net tarih e, sene doksan dört ile doksan beş senesi sizin için bir dönüm noktası olmuş. E, ya da bu doğumlu, bu tarihte doğan izleyenlerimle bağlantılı e, bu aralar böyle sıkıntılı süreçler söz konusu olmuş. E, bir anda böyle Her şeyinizi değiştirmek zorunda kalmışsınız. Hayata olan bakış açınızı, hayata olan güveninizi, endişeniz, kaygınız, her şey böyle bir dengesi değişmiş arkadaşlar. Güvendiğiniz insan sayısı azalmış, güvenmediğiniz insan sayısı çoğalmış. Hayatınızdan birçok şey akıp gitmiş bu zamana kadar. Bunun dahilinde eski sağlığınız yok, eski ruh haliniz yok, es- eski neşeniz yok. Siz eskileri özler olmuşsunuz. Eskilere ait ne varsa keşke o günler gelse ve o günler dahilinde ilerlesek. Keşke işte anneannem yanımda olsa, babaannem yanımda olsa, kaybettiğiniz, sesini duyamadığınız kişilerin bu aralar böyle burnunuzu sızlattığını hissediyorum siz değerli izleyenlerim. Onlarla geçirdiğiniz zaman, onlarla geçirdiğiniz anıları çok güzel bir şekilde geçirmişsiniz. Hafızanızın bir köşesine yerleşmiş. Bir o kadar da böyle kötü anıları olan, kötü hatıraları olan izleyenlerimin de enerjisi bana yakın bir şekilde hissediyor, hissettiriyor arkadaşlar. Buradaki durumda orada yaşadığınız her ne varsa, belki bu doksan dört ile doksan beş senesinde bir yakınınızı kaybettiniz. Belki sizin için bir dönüm oldu. Belki bir mezuniyet, belki okulla alakalı bir durum, evlenme, boşanma, askerlik, her ne varsa e, siz değerli izleyenlerim, dönümleriniz e, bunun buna bağlantılı olmuş. Yani doksanlı yıllarda yaşadığınız her ne varsa arkadaşlar bu aralar böyle önünüze çok fazla çıkar olmuş. Orada yaşadığınız durum, konu her neyse sol omzunuza binmiş bir kambur olarak gözüküyor arkadaşlar. Her şeyinizi düzeltmiş olabilirsiniz. İşinizi, evinizi, arkadaş çevrenizi, kendinizi, ama o sırtınızdaki kamburu bir türlü düzeltememişsiniz. Onun e, o bilinçaltınıza yerleşen bir e, sıkıntı olarak kalmış siz değerli izleyenlerim. E, bu sıkıntıda da şunu belirtmek istiyorum. E, o kadar çok derinden yıpranmışsınız ki sanki o yaşınızdan, hani diyelim ki yirmi yaşındasınız, otuz yaş otuz yaş olmuşsunuz. kırk yaşındaysanız elli yaş olmuşsunuz. Yaşınızın misli misli üzerine çıkmışsınız. E, şunu da belirtmek istiyorum. E, o kadar sıkıntılı bir süreç olmuş ki bu süreçler daha hala böyle etkilerini üzerinizden atamıyorsunuz. Birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ayda bazı kaybetme korkuları, endişe, Bunun haricinde bir düzen kurma çabasına girmişsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç tarihleri duruyor. Ben bunları böyle Ocak, Şubat ve Mart'a yorumluyorum arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Kaygılarınızda haklısınız, endişelerinizde haklısınız. Bir kişiye çok fazlasıyla güvenmişsiniz. Gençliğinizi vermişsiniz, sevginizi vermişsiniz, zamanınızı vermişsiniz. Burada bir e, faremiz var. Şarjımız bitiyor bu arada. Şöyle umarım videomuz yarım kalmaz arkadaşlar. Burada bir kişiye maddi manevi fazlasıyla değer verdiğinizi görüyorum. Fakat e, bu değer doğrultusunda <clears throat> çok affedersiniz, e, gö- e, gösterdiği size karşı sevgisi, sadakati e, hiçbir şekilde sizin verdiğinizin çeyreği olamamış arkadaşlar. Siz e, çok fazla değer verip çok fazla emek vermişsiniz ama bu kişi bu değeri, bu emeği hak etmemiş olarak gözüküyor. E, bir kedi cümlesi var. Kediyi ben hani e, normalde e, hayvanlara e, yönelik yorumlarda kötü yorumlar yapmak istemiyorum ama tabii büyüklerimiz bize öğretilen bir nankörlük kelimesi vardır. Resmen iyilik ettiğiniz kişilerden nankörlükle size sonuç olarak dönmüşler. Bu evladınız olabilir, anne baba kardeş olabilir, yakınlarınız, konu komşu olabilir. İyiliğiniz kime düştüyse arkadaşlar, o iyiliğinizden kimler faydalandıysa size yapmasaydın demişler. Ee, biz mi istedik demişler. Sen kendin verdin, sen kendin yaptın ee, deyip böyle üstüne çıkacak bir sürü cevaplar söylemişler. Kaygı, e, endişeyi bununla beraber fazlasıyla çalıştırıyorsunuz ya. Hiç gerek yok, hiç gerek yok arkadaşlar. Onlar için üzülmeye, endişelenmeye, kaygılanmaya, ağlamaya, sıkılmaya. Onların zaten Rabbim her şeyi tek tek görüyor. Her şeyi yazan, eden, çizen Rabbim değil mi? Rabbime güvenin arkadaşlar. Rabbime havale ettiğiniz, e, yaşadığınız e, durumlar haricinde böyle Rabbimin gördükleri de var. Rabbim sizi unutmamış. Rabbimle alakalı da şunu da belirtmek isterim. E, yirmi beş rakamı çıkmış arkadaşlar. Bugün ayın kaçıydı? E, bugün ayın yirmi dördü müydü? yirmi beşte çıkmış. Büyük bir ihtimal siz değerli izleyenlerim yirmi beş rakamıyla bağlantılı bir durum söz konusu ama yirmi beş gün sonrası da olabilir. Kolektif olduğu için falımız. Bir bakın derim ama şunu da belirtmek isterim. Çok ferah ereceksiniz. Çok da güzel bir sürece gireceksiniz. Şu an bir sıkıntı içinde olabilirsiniz. Bir çıkmaz içinde olabilirsiniz. Ama e, o kadar güzel bir süreç sizi bekliyor ki çok fazla endişelenmenize, kaygılanmanıza gerek yok. Böyle yaparak kendinize, vücudunuza zarar veriyorsunuz.
Sizin arkadaşlar her şeyin en iyisini hak ettiğini aslında siz bilmiyor olabilirsiniz ama Rabbim çok iyi biliyor. Çok güzel bir hediye paketi de sizin için gönderilmiş. Siz değerli izleyenlerim, İsmail olabilir, Merve, e, Tahsin, e, arkadaşlar Ebrar, Esra, Ebru isimler arkadaşlar. Ben harf vermeyeyim hadi bugün. Necip var, Mecit olabilir. E, isimlerde Umut var. E, şöyle bir bakıyorum. Mehmet var, Mustafa var, Ali var. E, Mustafa, Muh, Mehmet, Muhammed olabilir. Sema var, e, Büşra var arkadaşlar. Sera çıkmış. Dila var, Dilber olabilir. E, Özgür var. Özgürleşme anlamında da olabilir. Ece var arkadaşlar. E, bu isimlerini saydığım kişiler çok şanslı bir sürece de girmiş. Ha abla benim ismim niye yok? Fatma Zeynep de var arkadaşlar. E, diye sorarsanız bilmiyorum. Bugünkü Rabbimiz e, sayfamızda e, Rabbimin hazırladığı güzellikleri aslında siz değerli abonelerime böyle bir e, hediye ediyorum. Umarım böyle bu falı dinleyen, izleyen e, derdi, kederi ne varsa arkasına alsın inşallah. sekiz, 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 yedi, yedi, yedi ile aldım, kabul ettim e, diyoruz arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek isterim. İsminde I, L, M, Ü, A, D, E, Y harfleri olan kişiler ayrıca böyle o kadar güzel bir süreçe girmişler ki yol çok güzel arkadaşlar. İshak e, olabilir bu isimlerde ya da harf isimlerin içinde olabilir. Hilal olabilir. E, isimler çok şey duruyor. B, E ile başlayan isim de olabilir arkadaşlar. Berra olabilir, Beliz olabilir, Beliz olabilir. E, hatta bu arada yorumlardan e, yazan izleyenlerimiz var. E, isimlerinizi yazmışsınız arkadaşlar. O isimlerin kendilerine okumuş olduğum kırk bir tane siz değerli izleyenlerim, kırk bir tane Fetih Suresi var. Çok da kolay bir sure değil. Bu dua, bu sureye dahil ettim oradakileri. Hatta listemizi de hazırladık ama tabii nerede o liste? Orada isim yazanları listeye dahil edip üzerine hediye etmiştim arkadaşlar. Ama liste büyük bir ihtimal diğer tarafta kaldı, çalışma odasında. Orada o videomuzun altına yorum yazan, isimlerini yazan kişilere selam olsun arkadaşlar. Sürekli böyle Kişilerden bahsetmişken sürekli böyle belli bir karakterler yazıyor. Şöyle bir on beş yirmi karakter. Sürekli onların mesajlarını okuyorum. Abla işte verdiğin duaları yapıyorum olmuyor. Abla işte şöyle olmuyor, böyle olmuyor. İşte umutsuzum, işsizim, işte olmayacak gibi böyle e, caklı e, enerjileri çalıştırmayın lütfen. Ki yorumlarda da belirtmeyin arkadaşlar ki e, o kişiler, o sizin enerjiniz diğer e, izleyen kişileri, okuyan kişilerin üzerine gelmesin. Ne kadar çok olumsuzlukların içinde durursanız o kadar çok olumsuzlukları çekersiniz. Lütfen güzel düşünün. üç, altı, dokuz arkadaşlar. Bu sayı rakamını, sekansını kimse kolay kolay vermez. üç, altı, dokuz. Oldu. Her şey çok güzel oldu. Her şey istediğim gibi oldu. İstediğim hayatı yaşıyorum. Ya biraz da böyle şükür enerjisini lütfen ama lütfen çalıştıralım. Bugün de böyle yorumlarda bu tür yorumlar görmek istiyorum. Ha çok sıkıntınız olur. Ee, onunla ilgili dua istersiniz. Dua istiyorum diyenlere lafım yok. Ama onun haricinde böyle demin de dediğim gibi olumsuzluk enerjisi çalıştıranlara arkadaşlar lütfen ama lütfen diğer izleyenlerimin enerjisini e, düşürmeyin. Onları da e, kendi kötü enerjilerinize dahil etmeyin. Ha kötü kalpli misiniz değilsiniz ama sürekli düşünsenize kırk tane yorum varsa kırk tane o yorumu okuyan izleyenimin gidişatı nasıl olur? Kendini toparlayamaz. Yazık günah ona da. Zaten bir şeyi kırk defa söylemek e, olması demek değil mi? E, bu yüzden artık ne yapıyoruz? Bu sayfada e, istediğiniz dualar haricinde şükür enerjisini çalıştırıyoruz. Şimdiden şükrünüz, bereketiniz, kısmetiniz bol ve açık olsun. Her seferinde söylüyorum, insan sevdiğinin cumasını perşembe akşamından kutlar. Hepinize ayrıca böyle teşekkürlerimi iletiyorum. E, şimdiden böyle e, şunu da açıklık getirmek istiyorum. E, kaybettiğiniz bir eşya var. E, bu mal kaybı olabilir ya da böyle çok sevdiğiniz bir eşyadır. Kendiniz böyle nereye koyduğunu bilemezsiniz ya da çaldırmış da olabilirsiniz. Bunun sitemini arkadaşlar yakın zamanda yapmış olabilirsiniz. Ya işte ben e, şu kadar e, maddi kaybım var ya da ben şu eşyamı kaybettim cümlesi kurduysanız eğer, evet kurdum yazın, size okumanız gereken bir tane dua bırakacağım arkadaşlar. Birisine çok beddua ediyorsunuz, çok böyle ahınızı almış, özellikle evinize girmiş çıkmış bir kişi olarak söyleyebilirim. İsminin içinde D, I, Y, E, T, N harfleri e, mevcut arkadaşlar. E, o kişiye o kadar çok beddua ediyorsunuz ki artık böyle e, beddua sınırlarınızı bu kişide zorlamışsınız resmen. E, ama bu bedduadan biri size dönüp dolaşacak arkadaşlar. Siz bunu kınama dahilinde sohbetinize konu almışsınız. Karşı tarafın günahını almışsınız. O kınadığınız tabiri caizse neyse dönüp dolaşıp size gelecek. E, Rabbim inşallah e, sıkıntı vermeden e, o durumu da atlatırsınız. Şeytanlık yapan var işinizde, iş ilişkinizde. Bu kişilerden uzak durun. İsminde arkadaşlar G olabilir, Ü olabilir, L var, S var, E var, R var. Harflere bir bakın derim. İsim soyisim harflere bir bakın derim. E, son kez şunu belirtmek istiyorum. E, ayrılan, giden, böyle bir şeyleri bahane edip giden, bir evladıyla kalan izleyenlerime seslenmek istiyorum. E, böyle tamamı bir geri, geri dönüş yok ama nedense böyle e, hane bireylerinde bir artma var. E, giden ya birini bulacak geri dönecek ya da size geri dönecek ama böyle hani e, bir bebek sahibi olup olacaksınız, tekrar gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle karışık bir durum söz konusu. E, gelse mi gelmese mi bilemedim hayırlı olan sizin için ama e, böyle bir durum gözüküyor. Ç var, T var, N var, I var, E var, A, Y, F, E, E, R harfleri bu kişilerde isminde soy isminde mevcut arkadaşlar. E, taraf bir kere gitmiş ama geride bıraktığı kişinin bir çocuğu var. E, yine geri dönüş olabilir ya iki çocuk olacak e, arkadaşlar. E, ama yine adamın bir gidişi var. E, yani bir yerde duramıyor arkadaşlar. Ya da böyle siz değerli izleyenlerim, o adamın hayatına üçüncü bir kişi dahil olacak. Siz tamamıyla o hayattan uzaklaşacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun. E, hakkınızda e, Rabbim böyle en güzelini yazsın. Hepinizi çok seviyorum. Bugün beni izleyen izleyenlerimde böyle bir e, dinginlik enerjisi hissettim. Yani böyle kendini bilen, ne istediğini bilen bir enerji. E, ister istemez böyle konuşmalarıma da yansıdı bu, farkındaysanız. E, iyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Hoşça kalın canlarım.